İkra, yani oku diyor Yüce Allah ilk emrinde tüm insanlığa. Anlamak, anladığını yansıtmak, bile bile yaşamak için oku. Bilgiye giden yolda teknolojinin gelişmesiyle birlikte birçok alternatif oluşmasına rağmen kitapların önemi halen geçerliliğini korumaktadır. Kitapların en güzel mekanı olan kütüphaneler ise vazgeçilmez olarak tanımlanabilir. İçerisinde var olan kitaplar gibidir kütüphaneler. Birbirinden farklı hayatlar, maceralar barındırır. En iyi arkadaşlıklar buralarda kurulmuş, yere düşen kitapları toplarken çarpışan yürekler için sevgi dolu en büyük aşkların başlangıç noktası olmuştur. En zıt fikirler karşı karşıya gelmiş, yetişmez denen ödevler açılan tek bir sayfayla bitmiş, dert olan dersler buralarda sevilmiştir. Dedim ya, içerisinde var olan kitaplar gibidir. Ekmek gibi, su gibi gereklidir. Hayatın ta kendisidir kütüphaneler. Bu güzel duygular içerisinde Kütüphaneler Haftası'nı kutluyor. Bu hafta münasebetiyle sizleri biraz olsun sanal alemin havasından kurtulup kütüphaneleri doldurmaya, kitap kokusu almaya ve imkanı olan herkesi kütüphaneler kurmaya davet ediyorum.